Günaydın. Günaydın. Bugün ne var?
Anne. Parti.
Başka?
Başka bir şey patlatacağız.
Neden ama? Bugün ne?
Anne, anne, anne.
Evet efendim.
Anne gün var ya zaten.
Evet Mesut Alp'in bugün doğum günü var sonunda.
Sana bir şey soracağım.
<laughs> Bak bana.
Bak bana. Biraz. Ya gün günü var, tamam mı?
Evet, doğum günü var. Elbise mi giyeceksiniz siz?
Evet, bir de yüz boyaması falan yaparız.
Evet, yapacağız tabii ki. Şimdi ne yapacağız? Mısır patlatacağız.
İlk sonra benim saçlarımı yapacaksınız.
Evet.
Ben burada örgü yapacaksınız.
Buraya gelirsen.
Anne papam. Papam.
Ne oldu?
Anne papam açalım ya.
He, evet, konfetiden bahsediyor patlatalım diye. Evet, konfeti patlatacağız.
İstiyorum.
Yapacağız şimdi arkadaşları gelince.
Ben patlatacaktım ama.
Enişten patlatacak.
Niye?
Baban ayarladı onları.
Niye?
O kadar sert ki ben bile patlatamıyorum.
Evet, sonra elimizde kalıyor. Bir hakkımız var ya, ondan enişten yapsın, garanti olsun.
Tamam.
Ne yapacağız?
Doğum günü.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Mısırları patlatacağız, bir de soğuk sandviçleri hazırlayacağız.
Evet, heyecanlı mısınız?
Evet.
Ay, sonunda geldi değil mi? Başlayalım o zaman.
Tamam, başlayalım. Başlayalım.
Süslerimiz de burada. Konseptimiz Halloween. <laughs> Hani doldurdun? Evet.
Al burada.
Bu ismini bilmediğim garip emcüklerimiz şey.
Tamam mı?
Şurada da Beğendim.
Nasıl, beğendin mi Mesut Alp? Harika olmuş.
Şurada var mı? Beğendim anne. Çok beğendim ya.
Çok güzel, evet. Bir tane var bebeğim.
Bir tane.
Ama onu sana abinle paylaştıracağız.
Evet, paylaşırız.
Masamıza koyalım.
Evet, böyle şeyimiz de var.
Hazırlıklarımız başladı.
Şöyle.
Sade ve güzel oldu. Senin istediğin gibi oldu. Sade ve güzel oldu.
Masa örtüsü de gri olduğu için belli etti kendini.
Evet. Dön bakalım, görelim seni. Değiştirdim. <laughs> Çok güzel oldun Hilal. Dön biraz da. Teşekkür ederiz.
Ama şurada bir tane daha hediye var.
Gerçek. Tamam, geçin artık. Mesut. Hadi geç anneciğim oraya. Baban yakacak. Yerine. <laughs> Hadi gelin. Karşıya. Gelin böyle.
Hadi bakalım.
Ha, tamam. Değiştirme teyze.
Patlat ya. Al.
Bir de çıkartacağız şimdi.
Yani istesek doğum gününde denk gelmez.
Yok, zaten gelmiyordu bu.
Öyle mi?
Normalde gelmeyecekti.
Anne ben ne istiyorum?
Mesela karşıya geç.
Anne ben bunu kaldıramam. Bu ne?
Ve 10 yaş doğum günü hediyesi.
Kullanıp kılavuzu.
Mesut gerçekten çok büyükmüş.
Bekle dur iler.
Ne? Bakayım.
Hadi gelin gelin, açıyoruz. Hediyeyi açıyoruz. Kuracağız şimdi.
150 kilo bunu.
Ama hakikaten çok büyükmüş. Yusuf, o martılar bu kadar mı ya? Daha küçük sanki onlar.
Bak tatlanılıyor bir tane anne. Baba binebilir miyim?
Oo, eyvah eyvah.
Tabii ki.
İlk deneme var mı o kadarlık şarjı?
Dur bir dur, aman basma.
Ay.
Hı.
Heyecanlandım.
Şunun içinde ne varmış başka?
Mesut Alp boyundan büyük annem.
Anne.
Adaptör yeşil yanlarına çıkarılmalı, 6 saatten fazla şarj edilmemelidir diyor.
Ama birinci böyle alıyor.
Anne ben ne istiyorum ya?
Dur anneciğim, tamam.
Ben de.
Dur bak.
Bakayım.
Hayır.
Maşallah ya, dengeli herkes. Dengeli çok diyorum.
Hayır. Anne bunu alacağım.
Bulduk eğlenceyi. Ha, bayağı iyi duruyor. Hızlı, çabuk duruyor.
Aha, fren.